Merhaba arkadaşlar. Ulaşım konusuna demir yolları ile devam ediyoruz. Demiryolu karayoluna göre biraz daha ekonomik bir ulaşım biçimi ama deniz yoluna göre de nispeten pahalıdır diyebiliriz. Günümüzde gelişen teknolojilerle birlikte tren yolculuğu hem daha hızlı hem de konforlu hale gelmeye başlamıştır. Burada dünya üzerinde demiryolu ağlarının sık olduğu yerleri görüyoruz. Kuzey Amerika'nın doğusu, Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'nın doğu kıyıları, Avrupa'nın tamamı, Rusya Federasyonu, Uzak Doğu'da Çin, özellikle Japonya hem yol kalitesi hem konfor açısından ve hızlı trenler açısından çok gelişmiş bir yer. Hindistan, Avustralya'nın doğusu, Güney Afrika ve Güney Amerika'da özellikle Arjantin ve Brezilya, Güney Amerika'nın doğusu örnek verilebilir demiryollarında. Burada bir sorumuz var arkadaşlar. Koyu renkle gösterilen alanların hangilerinde demiryolu ağı daha seyrektir diyor. Dikkat edersek burada Kuzey Amerika'nın doğusu var. Ekonominin geliştiği ve nüfusun yoğun olduğu bir yer. Dolayısıyla demiryolu ağları sık. Diğeri de Avrupa, 3 numaralı yer. Avrupa'da da hem ekonomik gelişmişlikten dolayı hem de nüfusun yoğun olmasından dolayı burada demiryolu ağı sık. Ama seyrek olan yerler Amazon ormanları burası hatırlarsan Brezilya'nın iç kesimleri, Amazon nehrinin olduğu yerler yağmur ormanlarıyla kaplı, nüfusun seyrek olduğu bir yer. Demiryolu ağı seyrek o yüzden de. 4 numaralı yerde Avustralya'nın orta kısmı çöl biliyorsunuz. Burada o yüzden de demiryolu ağı seyrek. Cevabımız 2 ve 4 olmalı. Karayolları deniz yoluna göre ve demir yoluna göre yük ve yolcu taşıma maliyeti biraz daha yüksek olmasına karşılık her yere ulaşılabilirlik açısından da çok avantajlı bir ulaşım biçimidir. Ve kara içlerinde demir yollarıyla deniz yollarının ana güzergahlarda yaptığı taşımayı tamamlar karayolları. Özellikle arkadaşlar bu anlamda da ekonomisi gelişmiş, nüfusu kalabalık olan yerlerde karayolu ağının hem sık olduğunu hem de konfor bakımından daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Bakın Kuzey Amerika kıtasının neredeyse tamamı, Güney Amerika kıtasında şurası Amazon havzası, burası hariç her yer. Kuzeyde, Afrika'nın kuzeyinde Sahra Çölü'nün olduğu yeri görebiliyorsunuz. Geriye kalan yerlerde yoğun. Avrupa kıtasında çok yoğun olduğunu görebiliyoruz. Yine Rusya Federasyonu'nda ve Hindistan'da, Çin'de, yine Japonya'da özellikle, Avustralya'nın doğusunda, burası Yeni Zelanda, Yeni Zelanda'da, Afrika'nın güneyinde yol ağlarının sık olduğunu söyleyebiliriz. Bizim ülkemizde buna dahil arkadaşlar burada. Ulaşım ağı bakımından seyrek yerler. Doğal olarak çöller, bataklıklar, kutup bölgeleri, dağlık alanlar, yağmur ormanları ve kurak bölgeler ki çöller de buna dahil zaten. Yani insanların daha az yaşadığı, ekonominin daha az geliştiği yerlerde ulaşım ağlarında seyrek olması normal.
Hava yolu arkadaşlar, burada da değişik bir dünya haritası görüyorsunuz. Bu Kuzey Kutbu'ndan çekilmiş bir görüntüye göre hazırlanmış bir dünya haritası. Burada şurası Kuzey Amerika, şurası Güney Amerika, burası Avrupa, şu kısım Avrupa, burası Afrika kıtası ve şurası da Asya kıtası, burası Avustralya. Normal alışa geldiğimiz haritalardan biraz farklı. Bazen böyle haritalarda gösterebiliyorlar sorularda. Şurası Avrupa, Londra ve Paris havaalanları burada görebilirsiniz arkadaşlar. Oldukça işlek havaalanlarıdır. Yine Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada, Kuzey Amerika kıtası hava ulaşımı bakımından yoğun. Kuzey Atlantik yolu deniz ticaretinde çok önemliydi. Hava yolu ulaşımına da bakın. Yoğun, çok önemli güzergahlar içinde gösterilmiş. Amerika'nın kendi doğusuyla kendi batısı arasında ulaşım yoğun ve yine Avrupa'dan Uzak Doğu'ya, Uzak Doğu'dan Amerika'ya olan yollarında daha yoğun ulaşım ağları olduğunu görebiliyoruz. Hava yollarında Türkiye'de iyi konumdadır arkadaşlar. Özellikle 3. Havaalanında devreye girmesiyle birlikte Türkiye'de hava yollarında zaten iyi konumdaydı. Daha da ilerleyerek devam ediyor diyebiliriz. Ulaşım konusunu burada tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi sorular gelecek bundan sonra. Soruları ben yine size yüklüyorum. Buradan cevaplarını daha sonra paylaşırız. Soruları lütfen çözelim.